Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu izleyeceğiniz video YouTube'da açmış olduğumuz sahur zamanı canlı yayınlarımızdan güzel bir kesit, iki maçı birleştirdiğimiz bir kesit. Şimdiden videomuza like atmayı ihmal etmeyin. Benim için de bir yorum bırakırsan mutlu olurum. Ayrıyetten de akşam saat 9'da ya da 10'da yapmış olduğumuz canlı yayınları sakın ola sakın kaçırmayın diyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Yaz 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 yaz. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'a yeni gelen nihai setin kutu açılımıyla siz izleyicilerimizin karşısındayız arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza like atmayı, ayrıyetten kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi zaten chat'i görüyorsunuz burada. Hemen Aliyan oraya zaten zoom atar. Chat'i zaten görüyorsunuz. Şu anda canlı yayındayız. YouTube'da sahur yayınlarımız oluyor. Akşam saat 9'da başlıyor, 10'da başlıyor. O saatler arasında başlıyor. Gece 2'ye 3'e kadar devam ediyor. Sizler de yayınlarımızı kaçırmak istemiyorsanız YouTube'daki bildirimlerimizi aktif hale getirebilirsiniz. Zaten Aliyan ekrana koyar. Orada beni bilgilendir var. O tuşa bastığınız anda akşam saat 9'da 10'da size bildirim geliyor ve yayınlarımıza katılım sağlayabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde kaçırmamış oluyorsunuz. Şimdi bugün oyunumuza gelen yeni nihai setin açılımını yapacağız. Chat gene dondu. Çok güzel.
Hay anasını sat.
Chat'i gene bizimkiler dondurdu. O zaman ne yapacağız abi? Şöyle göstereceğiz anca size. Chatçik burada devam ediyor. Ben tablette açmıştım oturumu. Hızlı bir şekilde bilgisayardan açayım. Bilgisayardan kutu açılımı yapayım, daha iyi olur. Şimdi bilgisayardan girişimizi yaptık. Buraya tıklayalım, bir gelelim. Neymiş bu? Nereden geliyor bu nihai set? Oo, Ramazan ayıyla alakalı mı acaba? Baba Ramazan ayı seti işte. Arka taraftaki hilal o işte. Değil mi? Arka taraftaki hilal aslında o. Şimdi bu M249'a bir bakalım. Tamam. Güzel gibi. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu çok iyi. Vuruş efekti. Oo! Buz diyarı M249'a. Son görünüşümüzde bu şekilde iyiymiş. Oğlum bu su çok iyi lan. Koştukça dalgalanıyor mu? Oha harbiden öyle lan, dur. Bunu aşağıya baktırırsam. Oğlum harbiden öyle. Silahın olduğu yere doğru su öyle mi hareket ediyor? Oo. Güzel bak, bunu sevdim. Yağma sandığı. Çok küçük lan.
Ama çok güzel, iksir gibi falan duruyor. Güzel ama maksimum seviyeye getirecek kadar da değil gibi. Kıyafetlere bakmak istiyorum. Güzel, harbiden Ramazan paketi. Ramazan paketi diyebilir miyiz buna, deriz. Atlama şeyi de güzel. Bunları zaten sınırsız alabiliyoruz herhalde ya. 18.000 UC'miz var arkadaşlar. Umarım 18.000 UC'ye başlığını da kendi kıyafetinin kendisini de umarım çıkartırız.
Nasip de varsa.
Bakalım neler olacak, hep birlikte görelim. Like atmayan arkadaşları tekrardan uyarıyorum. Like'lara abanalım arkadaşlar. Like'lar bizim için gerçekten çok önemli ve çok değerli. Hatta bak size çok garip bir şey söyleyeceğim. Bak şu anda canlı yayındayız ayrıyetten. Şimdi ben chat'e diyeceğim ki chat'teki kaç kişi kanalımıza abone değil diyeceğim. Tamam mı? Abone olmayanlar bir abone olsun diyeceğim. Bakın şu anda bile kaç kişi abone değil siz görün. Bak kaç kişi abone değilse hemen bir abone olalım arkadaşlar. Oo, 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 oo. Oo. Bak şu anda bile kaç kişi takip etmiyor görüyor musun? Bak canlı yayındayız. Bak takip, bak bak. Gördün mü? Zor değil. Ah size zor. Ah size zor.
Zor!
Al gördün mü? Bak şu anda bile kaç kişi abone değilmiş. Ya sizler de abone olmamış olabilirsiniz. Ufaktan bir kontrol edin arkadaşlar, sorun sıkıntı olmasın.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
Şimdi günün ilkiyle başlıyorum. Haydi bakalım. Nasılmış mesela? Direkt süslemeyle başlamamız bu bir şans göstergesi mi acaba? Vuruyorum bir onlu. Bakalım ilk onluda neler olacak görelim. Zınk. Oha, bir şeyler geldi. Tamam. Tamam. Ay ışığı mücevheri. Ha, bunlarla alınabiliyor. Kaç tane? 6 tane. Bir dakika, bunun erkeği de mi var? Oo, erkeği de var, farklı. Karakterin cinsiyeti değişmez. Bu kadın için erkek olanı da varmış. Başlıyorum. Devam ediyorum. Vurdum geldi. Ha, bir günlük aldık bunu. Aa, korktum lan. Şu kılıçlar ne? Şu kılıçlar ne abi? Ramazan gel git. Bunu başka bir oyuncunun kişisel hediye göndererek popülerlik artıyor. Arkadaşlar şu anda popülerliği olan herkes. Şu an yayınımızı izleyip popülerliği olan herkes oyuna giriş yapsın. Anında sizden popülerlik isteyeceğim. Bakalım neler olacak, onu da bir görmüş olalım. Bir bakıyorum böyle. <laughs> Haftalık popülerliğime bakıyorum. Oh, 10.000.
Ağlama hadi oyna.
Biriyle vs attırıyorlar hatta. Şuna bak. Şuna bak. Rastgele birisiyle vs atıyorum. Ablacım sen ki... Oo, Arap bir de bu. Bunun manitası... Abi yok. Bunun manitası kesin bir Arap şeyhidir. Bu...
Yalnız bir şey söylüyorum. Yoruldum biliyor musun?
Of. Of var ya bu, bak bunu uçururlar. Bak bunun manitası kesin bak Arap. O yüzden bana burada popülerlik atılması çok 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 önemli ve çok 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 değerli. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Zınk. Hadi güzel bir şeyler. Haydi güzel bir şeyler. Bir gün bir gün kanat geldi. Gene bir şeyler geldi. Tamam, hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sorun yok. Gelmeleri güzel olmuş. Dırın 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 diye geliyor. O güzel. O güzel. O keyifli olmuş.
Ufak bazı zorluklar yaşayabiliyoruz ama o seti alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kas geldi. Kas geldi. Kas geldi. Kas geldi. İşte bu. Tamam.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam, çok güzel. Güzel güzel güzel. İşte bu ya. Oğlum bak editsiz ne kadar kötü duruyor değil mi? Bak Aliyan'ın değerini bilin ya. Aliyan'ın değerini bilin. Aliyan'ın değerini bilelim ya. Bak şu an canlı yayında sessiz sakin bir kutu açılımı gibi oluyor. Ama bunu bir de editle izlediğinizde nasıl oluyor biliyor musun?
Ananı s**eyim, böyle bir şey yok.
Wow.
Helal lan sana Ali abi.
Vurdum. Haydi güzel bir şeyler. Aa, bir tane daha geldi bu soldan. Çok güzel. Çok güzel. Ay ışığı mücevheri. Onu da aldık. Bir onlu daha. Hadi şu seti alalım. Seti artık parayla almak istemiyoruz. Aha çok güzel. Bir mücevher daha geldi. Çok güzel. Çok güzel. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Sorun yok. 14.000 UC bastım. Başlık geldi. Kıyafet gelmedi ama başlık geldi. Hadi. Oğlum bir mücevher daha. Oğlum var. Kötü de iyi de çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Maşallah. Maşallah. Chatten bir maşallah alalım. Çok iyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Oğlum bu anahtarlık niye bu kadar fazla çıkıyor ya? Oğlum bunu ayarlayamamışlar bu arada. Oğlum 14 her taneden 3 tane çıkıyor. Ben de diyorum ki diyorum süsleme gelince demek ki süsleme geldi, iyi gidiyoruz. Oğlum bunu ayarlayamamışlar ki. Herkese mi bu kadar geldi? Kaç malzememiz oldu? 31. Tamam. Çok güzel. O o o wow! Ne diyorsun? Ne oluyor oğlum? Devam. Abi set geldi ama artık o zaman ha. Tamam olur. Olur. Olur olur, hiç sorun yok. Hiç sorun yok, hiç sıkıntı yok. Vurdum. Tamam. Sağ ol. Allah razı olsun ya. Ver bir onlu daha. Ver bir onlu daha. Aha geldi bir tane daha. Evet evet, bir tane daha. Geldi. Geldi. İşte bu.
Mükemmel.
İşte bu. Tamam, hiç bağırmak yok. Sakiniz. Sıkıntı yok. Sessiziz, sakiniz. Hiç sorun yok.
Hiç telaş yapma.
Bir tane daha vuruyorum. Vurdum. Okey. Başlığı aldık. Rahatız. Aç abi şöyle. Popülerlik, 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 popüler. Yeter. Tamam, nereye atacağım bu popülerlikleri ya? Vurdum. Hayır, bir günlük gelmesin ya. Şunu hemen alalım. Seti de alalım ve gidelim. Bana kanatları ver. Tamam mı? Bak bana bunu ver. Bana kostümü de verme. Bana sadece kanat da ver. Tamam mı? Bana sadece kanat ver.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Bir de şeyimiz olsun. Ben onlara gidip kendim alırım abi. Kanat versen yeterli. Oğlum bir başlık daha geldi. Bir başlık daha geldi. Bu bir şeye dönüşecek mi acaba? Oo güzel, tamam tamam tamam, çok güzel. Hadi lan. Hadi lan. Kanat ver.
Tamam, animasyonu geçiyorum. Direkt kıyafetin kendisini alıyoruz ve oluyor bitiyor gidiyor ya. O da olur. 6'ya bunu alsam, 3'e bunu alsam, 1'e de bunu alsam 10 tane lazım. M249'u almayacağım. Çıkarsa tamam gelebilir. Paşa paşa gelebilir. Hiç sorun yok. Çıkarsa alırım ama çıkmazsa da almam abi. 250'ye bir tane de bundan veriyormuş. Devam abi. 250'ye kadar zaten yolumuz olur. Devam. Bir günlük verme. Bir günlük bir tane daha verdi. Hadi be. Hadi be canım be. Hadi be canım ya. 241 hadi. Lütfen. UC'miz azaldı. Artık molotof verme. Artık şu anahtarlığı da verme. Anahtarlık artık yetti. Bunun çantası yok mu ya? Oğlum harbiden çantası yok lan. Başlı olup çantası gelmeyen tek desen olabilir misin? Ha gene bir günlük verdi.
Hasbinallah.
Çıldırmamak elde değil. Abi ben geriye kalan 5K UC'yi harcamayayım. Son bir kez daha onlu vururum. Eğer ya kostüm ya da bu gelirse almam. Tamam mı? Eğer gelirse alırım daha doğrusu M249'u. Eğer gelmezse M249 haricinde geriye kalanları toparlar ve buradan defolup giderim. Vuruyorum. Gittim. Herkes kendine çok iyi baksın. Herkes kendine çok iyi baksın. Ben buradan son bir kez daha tamam hadi. Hadi son bir kez daha tamam. Mücevher geldi. 11 oldu. Neden 13 olmasın ki değil mi? Aa, harcıyorum ya. Tamam fullüyorum ya. Tamam fullüyorum ya. Tamam. Tamam fullledim ya. 1 1 1 1 1.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok. Ne boktan şeysin sen.
Şu 3 tane biri birleştir de bir birleştirek bari ya. Aha geldi. Geldi. İşte bu. İşte bu. Yes. Tamam hiç sorun yok arkadaşlar. Onu da aldık. Onu da aldık. Onu da aldık. Öbürünü de aldık. Ver bakalım şunu bana. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da al. Bunu da al. Bunları da al. Oh. Oldu bitti gitti ya. Oldu bitti gitti ya. Aldık mı setlerimizi aldık. Tamam. Tamam. Varsayılan karakter. Ya da dur şöyle değil de böyle yaparsam aynen. Tamam tartışılır. Güzelliği tartışılır bu arada. Buna bir çanta lazım. Gelin bakalım arkadaşlar, buna bir çanta. Bunun renkleri alakasız. Şş, oldu bu arada. Bu arada oldu. Bu arada güzel oldu. Ben bunu erkeğe çevirmek istiyorum bu arada. Ben bu karakteri bir erkeğe çevirmek istiyorum. Bir Carlo. Erkek daha güzel. Peki ben bu başlığa bunu giyebiliyor muyum? Ha. Oo, ama böyle de güzel. Ben abarttım. Böyle çok güzel, tamam. Bu daha maskesiz daha mı iyi? Abi maskeyi çıkarsak Ya biz bir maskeli oynayalım. Sonra sıkılırsak maske size döneriz ya. Sıkılırsak maske size döneriz, tamam mı? Oldu oldu. Oldu bu arada. Güzel oldu. İyi oldu, hoş oldu. O zaman hızlı bir şekilde oyunumuza geçiş yapalım. Bakalım oyunda nasıl gözüküyor karakterimiz, hep birlikte görelim. Ha bir de dur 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 dur.
Dur kardeşim geçme.
Arkadaşlar popülerlikler, popülerlikler, popülerlikler.
Bir saniye geçme.
Bakalım kaç olacak, bir bakabilir miyiz? Arkadaşlar 2500'dü, ben yayında söyledim, 5444 olmuş, bilmem ne olmuş. Geliyorum. 512, 517, 800. Oğlum bu karaktere ne oldu? Arkadaşlar popülerlikler önemli. 512, 517, 808 bir popülerlik atabilir miyiz? Acilen. Bakalım neler olacak. Kaç oldu? 29.000 olmuş. Göndermeye devam arkadaşlar. Göndermeye devam. Hadi bakalım set oynatacak mı görelim. Şu üst katı mı alsam? Alacağım ya, üst katı alacağım. Var mı silah? UMP çok güzel. Merhaba. Görüşürüz. Evet, günün ilk maçı. Bakalım. Günün ilk maçında karlı çıkacak mıyız? Önümdeki düşmanı gördüm. Çok güzel aldık onu. Çalma işte kilimi ya. Aa, biri hala var lan orada. Gitsem mi gittim ya. Kaldırdılar herhalde ama. Aynen. Dışarıda. Yemin ediyorum şansına vurdum bu arada, biliyor musun? Beni çok kolay vurabilirdi yani orada. Binanın içinde şimdi. İyi mi pusu? Kaliteli pusu. Palayı da alalım, dönüştürürüz. Hatta deniyorum. Deniyorum, deniyorum, deniyorum. Bomba verdi. Olsun, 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 olsun. Scarlet'i alalım hemen. Orak, sis. Tamam, harika. Her şey tam istediğim gibi gidiyor. Kimseyi görmüyorum. Aç abi burayı da. Hepsi açıldı mı? Hepsini açtık şu anda. Bu ateş edenler nerede?
Tamam. Şunu çıkartayım abi. Bom. Kanka sen ben çıktığımda çıkıyorsun ama ne yapacağız onu? Abi. Ah! Çok oynadı ya. Quarry burası kalabalık değilse normal quit atarım ya. Üç, diğerini de görmüyoruz bu arada. Oo. Demek uçmağınız var ha. Geldi bir ghostçu daha. Adamın nick'i bile ghost lan. Topla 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 topla. Muhsin'i almalı mıydım bilmiyorum. Diğer vurduğum baydığım nerede? Sniper alacağım. Geldi bir tane. Ya. Bir de sen şansına burada geri doğup geri mi geldin? Daha bir saniye olmadı seni vuralı ya. Şu kanca nerede kanca? Ya Allah'ım ya Rabbim, ne yaptınız? Kancayı içeriye bir yere saklayıp buraya geri geldin değil mi? Kancayı nereye saklamış olabilir? Bunlardan bir tanesinde kanca vardı. Niye yok şu anda? Kanca yukarıdakinde miydi acaba? Kanca önemli arkadaşlar. Kancayı almamız lazım. Anca öyle çıkabiliriz yola. Ghost kardeşimiz bize zaten bir tane buggy de getirmişti. Tatlı oldu.
Gösterin ama. Allah. Gene show must go on arkadaşlar. Gene göstermeyen bir çifte karşı oyun oynuyoruz. Aha. Finish'imi alma, finish'imi alma. Beni vurabilirsin ama kill'imi çalamazsın, tamam mı? Sakın öyle bir şey yok. Abi bak hasar yemedi. Aa! Aa gördün mü? Gördün mü hasar yemedi. Abi. Abi. Ne? Abi adamın hasarlar adamın body'sinde kaldı ya. Ha gene mi ghost? Tamam kanka. Evet tamam süpersiniz ya. Yeter ama. Mermim kalmadı. Öleceğim ki. Bak şimdi sprey deneyecek. Mermim yok canım benim. Tamam evet. Evet. En iyi ghost sizsiniz. Beni siz vurdunuz. Ghostçulara karşı oynamak gerçekten ölüm, çile, ızdırap her şey içinde ya. Öbürü de beni çağırıyor. Aa bot taklidi var ya. Kim yapıyor onu? Oha bot var. Gideceğim şimdi. Oğlum harbiden botmuş lan. Oğlum üzüldüm lan, harbiden botmuş ya. Oğlum quit atarım bu maç dediğimde oral trash olduk ya. Ben buradan çıkmayayım. Ghostçular gelsin sürekli. Beni öldürmeye çalışsınlar. Bir yandan handcam'i ayarlamaya çalışıyorum. Bir yandan başka bir şey. Acaba burada bir pusu var mıdır ya? Yoktur ama gelirler. 8'imizi alalım. Bunu alalım. Birleştirelim. Bunu atalım. Bunu takalım. İçerideki benzini alsaydım diyecektim de benzini basmaya hiç zaman bırakacaklarını düşünmüyorum Ghostçuların. O yüzden yolda araba bulurumu daha da çok tercih ederim ve bunlardan bir tanesi de Buggy. Hiçbir ayaş sesi yok. Biri mi var? Tekerini aldık ama. Nereden sıkıyorsun lan? E nereye gideceğim ben? Neyse dur Galata'yla sonra ilgileniriz. O adam rank kasıyor pusu. Azıcık bir beklesin.
Abdo! İşte lig kasma zımbırtısından dolayı herkes pusuda olabiliyor. Aha. 3 kaskı var, korktum. Sonra dedim ki headshot atıp bir tane de body'yi kaçırmazsam olur biter bu iş. Harbiden de öyle oldu, güzel oldu. Daha dikeyimiz yokmuş be. Nice. 19 Lej. Galata'da birileri vardı. O Galata'ya bir daha bakacağım. Galata Peak. Bot mu? Harbiden bot. Harbiden iki tane bot var. Hemen halledelim. Bu bot değilmiş la. Mustafa! Mustafa özür dilerim lan, seni bot sandım. Mustafa çok özür dilerim bu arada ya. Ayıp oldu. Çocuğa biraz ayıp oldu ya. Abi biraz çocuğa biraz değil, bayağı bir ayıp oldu. Haydi bakalım. Beni adamdan sayma. Geriye kalan 5. Ve bu alanda 5 kişinin olması beni şu anda oyunda acaba kendime bomba mı atsam mı sürüklüyor. Düşman aramaktan sıkıldım. Düşman aramaktan yoruldum. Keşke şu an kanala abone olmayanlar abone olsa da bir keyfim yerine gelse.
Tabii.
Ya ben kendimi bombalayayım mı arkadaşlar ya? Bu ne? Kimseyi bulamıyorum baba. Şu an sanki oyunda Ghost vs Ghost vs Ghost vs Ghost vs Ghost vs Ghost vs Doch var gibi geliyor. Maçın sonunda sadece Türkler kalınca Doh'un yayında olması Sıfadul Eşkali harbiden yoklar. Ben öldürüyorum kendimi ya.
5 minutes later.
İnanılmaz mı inanılmaz. Bol çekişmeli bir fight izliyoruz şu anda. Ghostlar vs Doch. Aha. Aha. Araba. Aha. Ateş. Silah. En son şurada araba vardı. O da gitti herhalde. Biz de açıkta kaldık mı? Kaldık. Bu benim için hiç iyi bir haber değil. Tostçulara karşı birazcık zorlanacağız. Çünkü arabam yok. Koşuyorum sadece. Önümde var mı onu da bilmiyorum. Ona göre gideceğim. Aha. Tostçu gelir, hoş gelir.
Hadi bakalım Oğuzhan, kaçabilirsin. Alana gitmem lazım benim. Uf, o kadar tehlikeli bir yerdeyim ki şu an nerelerimi kontrol etmem lazım bilmiyorum. Arabaya binildi gidildi. Dur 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 dur. Görmedim kanka seni. Bir saniye sakin ol ya. Sanki başka bir yerden damage yiyecek gibi hissediyorum, biliyor musun? Görmüyorum, görmüyorum. Keşke şapkayı göster yapsaymışım ya. Keşke şapkayı tak yapsaymışım ya. Şapka bunun kaskı nasıl gözüküyor acaba, çok merak ettim. Direkt alana gidiyorum. Aşağı taraf 1 mi 2 mi onu bile emin değilim. Bu büyük bir korku, şiddet, gerilim, her şey var yani şu anda. Abi ghost oldukları için rahat oynayamıyorum şu anda ve bu benim çok canımı sıkmaya başladı. Ben onların yerlerini bilmiyorum ama onlar benim hangi ağaçta nokta konumuma kadar biliyorlar. O beni üzüyor. Belki o taşın orada da yatan bile vardır yani o. Ondan bile korkuyorum. Alan direkt daha da önüme verdi. Evet. Evet ghostçular, ilk pikleyen kazanır. Ben pikleyeceğim galiba ama. Bakacağız. Bakacağız. Onların şu an piklemeleri de hiç gerek yok. Çünkü zaten bütün eğimler şu anda bana doğru. Sadece şöyle çıkıp mama bakar. Oğlum orada biri mi var lan? Dediğim gibi yani bütün eğimler benim üzerimde olduğunu biliyordum zaten. Onlara nasıl bir şey yapacağız? Öbürü gördüm. Öleceğim sandım. Çok korktum. Huh. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç telaş yapma, sen sakin ol. Hiç telaş yapma, sen sakin ol. Güzel 24 leş. Mükemmel, harikuladenin de fevkinde bir maç. Güzel. Seti sevdik mi? Tartışılır. Yorumlarda tartışın. Seti sevdik mi? Ben çok ısınmadım. Ama çok da kötü de değil. Ama çok da ısınmadım. Onu da söyleyeyim. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.